Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars güncellemesi oynuyoruz. Ama arkadaşlar böyle bir bölüm çıktı şimdi. 25 savaş yenersek eğer Shelly hiperaktif ödülünü alacakmışız arkadaşlar. Öyle bir ödülmüş. Şu an bana bir Shelly verdi. Böyle bir bölüm. Şöyle bir ulti attım. Tamam. Dondu. Hayır. Ah. Arkadaşlar bu maç yeniliyoruz şu an. Hayır, olamaz olamaz olamaz. O bana tutmasın. <laughs> Arkadaşlar oldukça güzel bir bölüm aslında. Güzel bir güncelleme. Oyunculara 3. bir süper güç eklendi diyebiliyorum. Bakım molası bayağı bir bekletti. Ama artık oynayabiliyoruz arkadaşlar. Hem kutuların canı yükseldi, hem karakterlerin canı ve karakterlerin hasarı oldukça iyi bir şekilde yükseldi arkadaşlar. Sen öl. Evet, yükleri de alın arkadaşlar. Lütfen alın. Ölmeden. Arkadaşlar şu an rakip bayağı bir iyi gidiyor. Biz çok kötüyüz. Bu videoya 5 like arkadaşlar. Ve kulübe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuncu Çocuk diye bir kulüp. Yükseliyoruz iyice. 30 kişiye az kaldık. Arkadaşlar şimdi şöyle. Ah! Öldür onu. Bir kere daha vur. Vur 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 vur. Arkadaşlar yükleri alın lütfen. Yükleri alın. Arkadaşlar yükleri almanız için her şeyi yapacağım hadi. Siz sadece yükleri alın. 6 yük varmış bende. Arkadaşlar hiç haberim yok, 6 yük varmış. Ama neyse ki geliyoruz arkadaşlar. Onlarda 7 şey var. Arkadaşlar sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? Hop ben kaçar. Şöyle. 17 tane elmasımız var. Ölmek yok, dönmek var. Arkadaşlar maç bitti. Maçı kazandık arkadaşlar. Rakip ilk başta oldukça güzel gidiyordu. Sonra da yenildi arkadaşlar. İşte böyle değişik biri. Arkadaşlar Tokatçı diye birisi geldi kulübe. Selam. Selam. Arkadaşlar selam yazdım. Tokatçı Çılgın 60 diye biri. Arkadaşlar siz de katılabilirsiniz. Katılmış Tokatçı diye birisi arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kulübümde serbest arkadaşlar. İstediğiniz şeyi diyebilirsiniz yani. Ben öyle kural falan koymuyorum. Sadece kanalıma abone olanları başka yardımcısı yapıyorum. Bu kadar. Kuralları bu kadar arkadaşlar. Serbest takılabilirsiniz. Erkekler kulübü arkadaşlar. Çoğunlukla erkek var. Ya bildiğin erkekler gününde takılır gibi takılın yani arkadaşlar. Öyle bir kulüp. Ve kanala da abone olursanız size hemen hızlı bir şekilde başka yardımcısı yapıp kulübü videolarımda tanıtıyorum arkadaşlar. Yeni güncelleme Brawl Stars videosu çekiyorum şu an arkadaşlar, bilmiş olduğunuz gibi. Çok güzel gidiyoruz. Birinci maçımızı yendik. Ne yapsam? Hop. Hayır, internet çekmedi. Arkadaşlar Jacky bayağı sıkıntılı ya. Şu yeni bir karakter çıktı bu arada arkadaşlar. Oyuna eklenecek. <clears throat> O karakter bayağı da güzel arkadaşlar yani ultisi falan. O üçüncü ultim de olmuş. İkinci ultim de olmuş arkadaşlar. Hemen onu kullanacağım gereken zamanda. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Bayağı güzel arkadaşlar. Hayır gelmeyin. Bırakın peşimi. Aa, arkadaşlar yendik. Arkadaşlar bu maçı da çok güzel bir şekilde yendik. Tokatçı çılgın atmış. Gelemem kardeşim. Çıkmam lazım maalesef. Çünkü ben bir video çekiyorum. Sonra oynarız. Sonra oynarız, işim var. İşim var. Arkadaşlar yazdım. Şimdi sonra oynarız, işim var diye yazdım arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmasını söyleyeceğim arkadaşlar. O yeni karakter geldi arkadaşlar. 20 abone az kaldı arkadaşlar. Kulübüme katılıp abone olursanız eğer sürprizlerim var arkadaşlar, hediyeler. Yeni karakterle oynayacağız şimdi arkadaşlar. Oldukça güzel bir karakter. Şöyle nişan atıyor. Ultisi de çok güzel. Biraz kendisi böyle fırın işi tarzında işte. Savaş topu bölümündeyiz. Arkadaşlar şu ana kadar hiç Janet görmedim ben. Zaten rakipler de hayvan gibi, görmüş olduğunuz gibi. Bizde o Shelly. Helal Shelly. Arkadaşlar Shelly zaten eski haline güçlüydü. Şimdi çok çok daha güçlü arkadaşlar. Herkese bir ulti atıyor, bam bam ölüyor herkes.
Arkadaşlar hayır. Oh. Son anda güzel bir ulti attım arkadaşlar, olamaz. Hayır, onu tutun, onu tutun, onu tutun. Süper güç bastı, süper güç bastı, süper güç bastı. Arkadaşlar 1-0 yeniliyoruz. Ben bu karakterle oynayamıyorum nedense arkadaşlar. Daha alışmadım yeni çıktığı için. O yüzden kötü oynuyorum bu karakterle. Sadece gördüm. Öylesine oynuyorum. Ah! Neyse o kadar tutabildim arkadaşlar. Yenildik. Büyük ihtimal. Evet yenildik arkadaşlar. Burada tutulmaz. Kristik Pro. 2 tane gol attı arkadaşlar. Evet. Bu maçı yenildik arkadaşlar. Bir daha girelim. Bu bölümde Shelly'nin şeyini alacağım arkadaşlar. O yüzden videolarımda falan bu bölüm oynayacağım 25 savaş yeniliğe kadar. <clears throat> Çok önemli bir bölüm arkadaşlar. Shelly geldi. Shelly çok iyi arkadaşlar. Shelly severiz ya. Shelly. Arkadaşlar şu yeni karakterin ultisine bayıldım. Güzel güzel. Sakın öleyim deme. Sakın sakın sakın. Ölmemem lazım. Hayır. Arkadaşlar öldüm yani. Oradan da çevrilmezdi ama orada bir kişiyi kaynattım. Spike'ı kaynattım diye görüyorum. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Sizi kurtaracağım diye ben de öleceğim. Arkadaşlar ölmemem lazım. Bu oyunda arkadaşlar ölmemek gerekiyor. 10 kez kim kimi ilk öldürürse kazanıyor arkadaşlar. Shelly'nin ultisine denk gelmeyecektin Spike. Arkadaşlar Shelly Spike'ı rahat bir şekilde öldürebiliyor. Aa, bu duvar işlemiyordu. Unuttum, hayır. Arkadaşlar eğer bir kişi daha ölürse kaybediyoruz. Bir kişi ölürse kaybediyoruz. Ah. Aa, arkadaşlar o maçı da kaybettik. Zor geliyor aslında. Bayağı zor ya. Çok güçlü yani. Oyuna bir başlıyorsunuz arkadaşlar. 5-6 güç yük kadar güçlü oluyorsunuz yani, o kadar diyeyim size. Bu güncellemeyi de sevdim arkadaşlar. Son maçımızda atalım. Bu videoya 5 like ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm ve güzel bir güncelleme. Hayırlısıyla devam eder bu hafta inşallah. Kutular falan gelir inşallah arkadaşlar.
Oyuna bildiğin güç eklentisi gibi bir şey gelmiş yani. Öyle bir güncelleme ki arkadaşlar, siz düşünün. İkinci süper ulti gelmiş yani. O kadar. Arkadaşlar, bir de eski halini düşünün. Eski hali çok güzeldi ama arkadaşlar ya, değil mi? Ah be ah, özledim arkadaşlar o günleri. Hayır, gol yedik arkadaşlar. Neyse ki kupa kaybetmiyoruz. O yüzden güzel arkadaşlar. Al sen şu ultiyi. Hayır. Ha arkadaşlar, atmadı. Boş yere ulti attı ama yeniliriz her türlü. Ve yenildik arkadaşlar. Bu maçta son maçta arkadaşlar. Bir tane daha video gelebilir, Brawl Stars videosu. Sizlere videosuz bırakmak zorunda kaldım. Çünkü bayağıdır bir video atamıyordum. <clears throat> Her neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.